Burada şartlarım var. Şöyle bizim burayı yaparken tabii hayallerimiz vardı. Ben inşallah yeni başkanımız bunların tamamlayacağını düşünüyorum. Şöyle ki tabii böyle büyük bir alanın öncelikle otoparkının yapılması ve bunun için de zaten altyapısı hazırlanmıştı. Son rotuşları yapılacaktı. İlk girişte 450-500 araçlık bir otopark. Buna ilave yukarıya doğru gittikçe de toplamda 1100 ile 1200 araçlık otoparkın yapılması çok önemliydi. Çünkü buraya gelecek insanlar ailesiyle ve aracıyla gelecek. Yani çoğunlukla %70, %80'i. Bundan dolayı bu önemli. Bitirilmesi gerekiyor. Bunların hayata geçmesi gerekiyor. İlave tabi burada Kır Kahvesi, Kır Lokantası vardı. İki tane. Birer tanesini benim dönemde yapılmıştı. Birer tanesi de sistem gereği daha sonra yapılması gerekiyordu. Horozun yanında maalesef de bunu daha sonra öğrendiğimde bunlar iptal edilmiş. Ne için? Tasarruf tedbirleri adı altında. Bana göre de burada yanlış yapıldığını düşünüyorum. Ne için? İnsanlar buraya gezmek amaçlı gittiğinde haliyle insanlar misafiriyle beraber orada oturup ama kır kahvesinde çayını kahvesini içecekti. Kır lokantasında da yeme kültürümüzü orada yaşatılacaktı. Şimdi bunların iptal edilmesi şimdi haliyle buraya giden insanların gezme noktasında biraz bir tık aşağıda olacağını düşünüyorum. Ama bundan dolayı proje tamamen iptal mi? Değil. Diğer bölümleriyle beraber ben dolu dolu bir proje olduğunu düşünüyorum. İnsanlar buraya gittiğinde o gezecek. Buna ilave tabii güvenlik tedbirleri 24 saat esasına göre burada güvenliğin olması gerekiyor. Aydınlatma altyapısı yapıldı. Aydınlatmanın devamlı kullanılması gerekiyor. Peyzajın çok iyi takip edilmesi gerekiyor. İlave buradaki hizmetin A kalitede ve makul fiyatlarla insanların hizmetine sunulması gerekiyor. İlave tabii ağaçların dikilmesi gerekiyor burada. Bunlar yapıldığında ben o hayal ettiğimiz, hedeflediğimiz ben Seyir Tepesi'nin, Millet Bahçesi'nin halkın hizmetine sunulması noktasında dört dörtlük ve Türkiye'de bir numara olacağını iddia ediyorum. Farklı çalışmalar yaparsanız burada ben turizme hizmet edebileceğinizi düşünüyorum. Ve şu anda geride 17 ay geçti. 17 ayda bizim yaptıklarımızla şu ana kadar yapılanları lütfen bir masaya yatırmalarını ben onlara bir baksınlar. Şimdi bunu söylüyorsa bunun da dikkate alınması gerekir. Pamukkale'nin belediye kazandırılmasıyla ilgili, Kocaçukur'un Pamukkale Belediyesi'ne kazandırılmasıyla ilgili ve Pamukkale'nin içindeki çalışmalarla lütfen bunları bir herhalde unuttu diye düşünüyorum ben. Biz turizme hiçbir şekilde ihmal etmediğimizi, aksine Büyükşehir Belediyesi'nin bile bakın onların yapmış olduğu yatırımla Pamukkale Belediyesi'nin yapmış olduğu yatırımları 2014-2019 yılları arasındaki yatırımları bir tekrar bir gözden geçirmemi ben tavsiye ediyorum.